Günaydın. Bugün daha iyiyim. Kızarıklığım falan da biraz azaldı. Yine biraz kızarayım ama düne göre daha iyiyim. Bugün biraz daha iyi hissediyorum kendimi. Bakalım
Zayıfladım mı, zayıflamadım mı? Dördüncü gündeyiz. Dördüncü
günün diyeti de çok ağır. Böyle
yani hiçbir şey yemiyorsun neredeyse. Bakalım bozmadan devam edebilecek miyim? Dün de hiç aşmadım. Üçüncü
günde bakalım dördüncü günde ne olacak tartılıyorum.
seksen bir nokta sekiz bir kilo yüz gram verdim. Süper. İlk defa hedefi tutturdum. Çok mutlu oldum.
Ee, sonunda üçüncü günün sonu, yani dördüncü günün başı
bugün. Ee, üçüncü günün sonunda bir hedefi tutturduğum için
çok mutluyum. bir nokta bir vermişim.
Ee, mutluyum. Şimdi dördüncü günde aşmadan devam edeceğim. Bakalım devam edecek mi? Ee, istikrarlı bir şekilde vermeye devam edebilecek miyim?
Kahvaltımda tereyağlı ekmeğim var yine ve yanında Türk kahvem var. Ee, öğle yemeğinde aslında e, haşlanmış veya çiğ m, havuç vardı, yanına peynir. Ee, ben biraz haşladım, çok az haşladım. Üstüne de böyle kaşarları doğradım biraz erisin diye. Akşam yemeğinde de meyve tabağı var. Ben bir mandalina, bir e, elma yaptım. Yanına da bir kase yoğurt böyle dolu dolu.
Günaydın.
Dün yine hiç aşmadığım, güzel geçen bir gündü. Hiç aşmadım, söylene, söyle, söylendiği kadar yedim.
Konuşamıyorum açlıktan. Bugün açım bayağı.
Ee, tartılalım
bakalım kaç kiloyum?
seksen bir nokta iki, altı yüz gram daha vermişim. Bence iyi gidiyorum. Çok iyi değil aslında ama iyi gibi.
Hiç aşmama rağmen çok beğenmedim açıkçası sonucu.
Ee, bakalım bugün beşinci gün. Yine aşmadan devam edeceğim.
on üç gün sonunda bakalım ne olacak.